Yönüne giden arabalar bakın.
Vallahi şurada yüz altmış sekiz falan.
Ben e, Fen İşleri Merkez Bölge Yol İşleri Şube Müdürüyüm. E, ismim Mustafa Kapı. Başkanımızın e, alt, şehrimizin atıl bölgelerindeki e, alanları e, yeni bir tasarım, sürdürülebilir tasarım mantığıyla tekrar kente kazandırma e, öngörüsüyle burada yirmi beş milyonluk bir yatırım yaparak e, bu merkezimizi, Halkapınar Aktarma Merkezimizi yenilemiş bulunuyoruz. Yaklaşık on altı metrekare bir alan, on altı bin metrekare bir alana sahip. Ee, ne var bu alanın içerisinde? İşte gördüğünüz üzere tematik e, peyzaj alanlarımız var. E, gölgelik yapılmış e, kaldırım ve yürüme alanlarımız var. Engelli dostu e, bir düzenleme yaptık burada. E, duraklar oluşturduk. Bu yeşil duraklar aynı zamanda karbon tutuculuğu yüksek bitki örtüsüyle e, kaplandı ve aynı zamanda da az bakım gerektiren e, bir alan. E, bu proje kapsamında toplam alan on altı bin metrekare. Buranın e, yedi bin metrekaresinde sert zemin ve asfalt yenileme uygulaması yapıldı. Burada kumlamalı, e, tercih edilen kumlamalı e, granit e, parke taşlarından e, döşendi.